Bir daha bir ses kontrolü yapalım.
Ses kontrol 1, 2, 3.
Tamam.
<laughs> Tamam.
Başlayabiliriz.
<laughs> Merhabalar. <laughs> Bir çıktı alarak daha güzel bir formda çıktısını alıp paylaşıyoruz bu şekilde. Başlıyor ve yetişmeye, sulamaya, gübrelemesine başlıyoruz. Gelişmesine yardımcı oluyoruz. 30 gün sonrasında fidenin muhtemel sonu bu şekilde olacak <laughs> diye. <laughs>
Artık toprakla buluşmaya hazır falan dersin.
Ha, tamam, evet.
Sevkiyat değil de toprakla buluşmaya, ürün vermeye hazır falan dersin.
Tamam. Başlayayım. Unutuyorum işte. Tamamdır. <laughs> Kapatalım. Yok. Bir şey diyeceğim. Bir kahve içelim mi? <laughs> Lütfen.
Nasıl rahat edersen bize fark etmez. Şöyle yapayım mı? 1, 2, 3 falan bir şey.
Tamam. Ses kontrol.
Bana evet sinek geldi ben ekrana.
<laughs> Ya.
Sinek kondu şu an.
Atıyorum. Tek kullanımlık. <laughs> Kapıları kapat. <laughs> Dur, nasıl yapayım? Bir işi düzgün yapsınlar ya. Ben burada bu sulama sistemlerini <laughs> gübrelemeyi böyle söylememiştim. Bunlar domates.
Tamam. Bu domatesler ne? Oturak mı? Şey mi?
Bunlar ve domates sebze değil bir meyvedir. <laughs>
Dipnot.
Bizim alanımız gerçekten duruyormuş benim. <laughs> Çiftçiler için biraz zorlayıcı geçebiliyor. Yapmış oluyoruz. Tohum atımı yapmış oluyoruz. Tohumlama bu kısmı keselim. Tohum atımı yapmış oluyoruz. Ve imha etmeliyiz.
Evet, hazır mısınız?
Hazırım hocam.
Hadi başlat.
Öncelikle herkese merhaba. Ben Mert Demirel, Ziraat Yüksek Mühendisiyim. Toplum ziraat mühendisi denilince bir çiftçi gibi bakılmakta ve sadece bitki yetiştiren ve onu pazarlayan bir kişi olarak tanımlamaktadır.
Beni çok heveslendiriyordu. Bu nedenle ziraat mühendisliği mesleğini tercih ettim. Bu çalışma koşullarına uygun olan kişiler ziraat mühendisi olabilirler. Soru neydi hocam bir de? Karşı baştan söyleyeyim.
Olur.
Toparlayayım ben de. Problem çözme yeteneği, sorumluluk sahibi olması, yönetimsel kabiliyetler. Tamam. Bu niteliklere sahip olan herkes aslında ziraat mühendisi olabilir.